Efendim, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Şah Hatayi sergisi için bizlere neler söylemek istersiniz?
Ee, Şah Hatayi sergisinde e, özellikle üzerine e, dikkat çekmek istediğimiz Şah Hatayi'nin pergar vasfıdır. E, pergar e, Farsça'da pergel anlamında, fakat e, Türkçe'ye e, evrilirken e, aslı bozulup galat olup e, pergel e, şekliyle e, söylenmeye başlanmıştır. Aslı pergardır. Pergar e, sonunda kar ve gar eki alır. Son ektir. E, ve kar eki genel itibariyle mesleği yapan, o meslek erbabı ya da o işi yapan kişiyi e, işaret eder. Günahkar, sitemkar, tövbekar, sanatkar gibi. E, sondan aldığı o ek, o tövbeyi yapan, o sanatı işleyen e, veya o günaha giren ya da o sitemi yapan kişiyi işaret eden bir haldir. Ve Şah Hatayi'nin yer yok iken, gök yok iken ta ezelden var idim, gevher yekdanesi ileri pergar idim dediği o şiirinde kastettiği, işaret ettiği o pergar olanın kendisi. Hem de o pergarın kendisi olmaktan ziyade de pergarın yaptığı işi yapan anlamını kendisi taşıyor. Pergelin e, daha önceki zaman dilimlerinde bir temsiliyet e, hali vardır. E, Tevrat'ta e, pergar e, olan baş mimar olarak ifade edilir ve Süleyman'ın Süleyman'ın özdeyişleri olarak geçen e, kısımda e, bilgi kişinin Tanrı'yla beraber o baş mimarla birlikte pergelle evreni yarattığına işaret edilir. Ve e, Kur'an'da biz alemi bir düzen, bir oran içerisinde, bir e, e, dengenin içerisinde var ettik ayetine de işaret vardır. Fakat pergar o işaret edilen kişinin kendisidir. Ya biz burada Şah Hatayi'yi evreni yaratırken Tanrı'yla birlikte, Tanrı'yla bir olmuş bir halin isharını aslında anlatıyoruz. E, Pergel'in e, sembol olma hali e, Ortaçağ Hristiyan aleminden de gelir. Tanrı evreni pergelle yaratır.
E, Albert Dürer'in eserinde, Melankolia adlı eserinde diyebiliriz. Orada e, Albert Dürer pergeli bir artık e, Tanrı'nın kendi vasfını da aradan çıkartarak insanı tanrılık yerine getirerek e, pergeli onun eline vermiştir. Oradaki melankoliya e, o dönem için e, bilge kişi, e, bütün yaratılmışı, gücü kendi varlığında toplayan anlamını taşır. Şu an tabii ki de melankoliya ismi farklı bir anlama gelmiş olabilir. Buhran içerisinde olan kişileri işaret etmiş gibi durabilir. Fakat dönemi itibariyle o kelime bilgeliğin tanrısı anlamını taşır. Ve Şah Hatayi de o dönemden itibaren gördüğümüz, okuduğumuz kadarıyla kendi pergarlık olduğu yeri devir nazariyesi vahdet-i vücutla anlatır. Çünkü devir nazariyesinde de bir seyr-i sülûk kısmı vardır ve bu dairesel bir harekettir. Yani pergel o daireyi çizendir ve o dairenin tam orta yerine gelen noktanın da kendisidir. Ve ayrıca pergel o çizgiyi çizerken ve o çizgiyi hem tamamlayan kendi insandır hem de onu tamam eyleyen Tanrı'nın kendisidir. Yani burada pergelin bir tamamlayıcılık, bir tamam oldu denme vasfını biz aslında ön plana çıkartıyoruz. Şah Hatayi portresinde çift pergelle çalışılmasının özellikle hem pergelin birisinin yukarı ve birisinin diğerinin aşağıya bakıyor olmuş olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Şah Hatayi'nin hem tanrısallık ya devir nazariyesi itibariyle Tanrı'yla bir olma eylemini gerçekleştirdikten sonra hem tanrısallığına bir vurgudur hem de kendi devir nazariyesini kendi şahsında varlığında yaşarken o, o evreyi geçirdiği dönem, dönemi veya seyri sülûkunu anlatmaktadır. Pergel, evreni yaratan, var eden bir baş mimarın elinde olan alet, edevattır diyebiliriz. E, ve pergel ayrıca e, bir olmayı, birliği temsil eder. Ömer Hayyam'ın çok e, meşhur bir şiiri vardır. Sevgilim, sen ve ben tıpkı bir pergel gibiyiz. Hatta şöyle bir not almıştım galiba. İki başımız var, bir tek bedenimiz var. Ne kadar dönersem döneyim çevrende, er geç baş başa vuracak değil miyiz? Pergel iki uçludur fakat birleştiği zaman birliği temsil eder ve vahdettir aslında pergel. Ve vahdeti temsil ettiği için de İslam coğrafyasında çok e, önemli bir yere konumlandırılmıştır. Mimar Sinan'ın kendi mezarını pergel şeklinde yaptırıyor olmuş olması herhangi bir sembolü oraya getirme ya da mimar olduğu için onu oraya yaptırtmamıştır. Buradaki önemli bir bahis, ben mimarlığın aslında tanrısıydım.
O tanrılıkla birlikte insanlığımı da kavradım ve mezarımı pergel şeklinde yaptırıyorum. Yani tabii ki de günümüzde şu an bir çizim aleti unsuru olabilir pergel. Fakat dönem itibariyle baktığımız zaman pergel çok kutsal bir alet, bir nesne hükmünde. Aslında masonların kullanmış olduğu e, çıraktan ustaya geçen o evreler pergelin şekli, formu değiştirilerek kişi ustalığını ve çıraklığını tamamlar. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Ve Şah Hatayi'deki e, pergar oluş hali de tamamen vahdetin e, bir sembolü olarak kullanılmıştır. Teşekkür ederim.